Bu bölümde C Sharp'ta geriye değer döndüren metotlardan bahsedeceğiz. Bir önceki dersimizde geriye değer döndürmeyen metotlardan bahsetmiştim. Void ile tanımlanıyordu. Buradaki tanımlama ise geriye değer döndüren metotlar e, geriye hangi türden bir değer döndürecekse o tipten tanımlanır. Örneğin ben geriye bir sayı göndermek istiyorsam, örneğin bunu integer olarak tanımlamam lazım. Int yazdıktan sonra metodumun ismini yazıyorum. Örneğin topla. Gene metodum tanımlamam e, parantez açıp kapatmak ve süslü parantezleriyle gövdesini oluşturmak şeklinde. Şu anda geriye değer döndüren topla adında bir metodum var ve geriye integer değer döndürüyor. String yazsaydım buraya geriye string döndürürdü. Nasıl ki geriye değer döndürmeyen metotları void ile tanımlamak zorundayız. Geriye değer döndüren metotları ise e, return ifadesi kullanmak zorundayız. Hem e, tanımlarken döndüreceği değerin türünü başa yazmamız lazım. Hem de içerisinde return ile return kodu ile değerlerimizi geri döndürmemiz lazım. Zaten şu anda toplanın altını kırmızı olarak çizmesinin sebebi return ifadesi yazmamış olmam. Return beş. Geriye beş dönder demiş oldum. Bunu nasıl çağıracağım? Örneğin textbox'a yazsın. Textbox bir nokta text. Topla. Bakın şuraya ne yazmışsam buraya bana e, geriye onu döndürecektir. Şu anda toplanın altını neden çizdi? Çünkü topla geriye integer değer döndürdü. Yani burada bir integer var. Text alanına atamak istiyorum. Bakın string e, integer'ı text alanına atamak istediğim için altını çizdi. To string diyelim. Gelen beş değeri, şurası normalde beş olacak. beşi integer'a, e, beşi string'e çevirmiş oldum. Uygulamamızı çalıştıralım. Butona bastığımda gördüğünüz gibi text box'ta beş yazdı. Bu beş buraya geldi. Her zaman sağ taraf sol tarafa atanırdı biliyorsunuz. Sağ tarafın değeri artık bir metot aracılığıyla çağrıldı. beş oldu. Geriye değer döndüren cinsini yazalım bunu. Tamam, topla metodumuz çağrılsın. Fakat çağrıldığı zaman içerisine değer gönderelim. Bunda da aynı şekilde değer alan ve değer almayan tarzda metodu tanımlayabiliriz. Integer sayı bir virgül integer sayı iki. Topla adındaki metodum iki tane değer alıyor. Yani çağrıldığı zaman ben bu metodu çağırırken iki tane değer göndererek çağırmam lazım. Bakın hemen toplanın altını çizdi değer göndermediğim için. Parantez açıyorum tekrar. Benden sayı biri ve sayı ikiyi istiyor. Sayı bir beş olsun, virgül sayı iki de üç olsun. Toplamı sekizdir. Ne yapacak? Tabii ki ben şu anda bunu çalıştırdığım zaman e, gene ekrana beş yazar. Çünkü ben burada return ile beş dönder dedim geriye. Bunun yerine return ile sayı bir ile sayı ikiyi toplasın, geriye e, bunun sonucunu döndersin. Sayı bir ile sayı ikinin toplamını return etsin, geriye döndersin. Ya da uzunca bir işlem yapabilirdik yani. Sonuç derdik.
Sayı bir ile sayı ikiyi burada toplardım. Sonucu geriye döndürürdüm. Hani birden fazla satırlarla işlem yapabiliyoruz gene. Ama return ifadesinden sonra yazacağımız herhangi bir kod sonucun değerini e, her halükarda on beş yaptığı mesela işlemeyecektir. Çünkü return ifadesinden sonraki kodlar çalışmaz. Normalde beş ile üç gönderdim. Sonucu e, geriye sekiz olarak dönmesi lazım. Fakat sonucu ben daha sonradan on beş olarak değiştirdim. O gene geriye on beş döndürmez. Çünkü return'den sonraki kodlar işlemez. Çalıştıralım uygulamamızı. Butona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi sekizi geri dönderdi ve ondan sonraki kod çalışmadı. Geriye değer döndüren ifadeleri de return'u kullanmak zorundayım. Tekrar ediyorum ve hangi türden bir değer döndüreceksem geriye onu başında tanımlamalıyım. Bir de e, şey döndürelim. String, geriye string döndüren bir metot tanımlayalım. Birleştir diyelim bana. E, string isimle soy ismi birleştirsin. Bakın gene return'ü kullanmak zorundayım yoksa altını çizer. Return isim artı soy isim. Geriye bunları birleştirip döndürecektir. Text box'ta da onu yazalım. Birleştir. Bakın metodumu yazdıktan sonra o isim ve soy ismi burada belirtmem lazım. Bunu çağırırken, öncekini çağırırken tırnak kullanmamıştım çünkü integer tanımlamıştım. Fakat bunu da string kullandığım için bakın tırnaklarla değeri gönderiyorum. Adem Aktepe. ToString'e çevirmeme gerek var mı? Şuraya nokta toString yazmama gerek var mı? Yok. Çünkü zaten geriye string döndürüyor. Bakın. Şimdi çalıştıralım birleştir metodumuzu. Textbox'a Adem Aktepe yazacaktır. Bu isimler birleştir metodunda birleştirilip geriye return ile döndürülecektir. Geriye değer döndüren metotların kullanılışı da bu şekilde.